Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Bitcoin'in güncel durumunu konuşacağız. Son zamanlarda gerçekleşen balina alımlarının ne anlama geldiğini ve bunun kısa vadede fiyata nasıl bir etkisi olabileceğini ele alacağız. Bitcoin basitçe bu mavi bölgeyi kırarsa yükselişin önü açılmış olur. Yeşil bölgeyi kırarsa da sıkıcı sürecin şimdilik devam edeceğini anlarız. Bitcoin için son günlerdeki olumsuz haberlere baktığımda yükselme senaryosuna daha sıcak bakmaya başladım. Bunun nedenlerinden birisi de Bitfinex borsasında long pozisyonların son 6 ayın zirvesinde olması. Bitfinex borsası daha çok balinalardan ve eski Bitcoin holderlarından oluşuyor. Son 18 ayda 80 bini geçtiğini iki kez gördük. Bunlardan biri Ocak 2024'ün sonlarındaydı, diğeri de Eylül 2024'ün ortalarındaydı. Bitcoin'in bunlara nasıl tepki verdiğine bakarsak, Ocak 2024'ün sonlarında taban oluşuyor ve ardından bu sert yükseliş geliyor. Eylül 2024'ün ortasında da aynı şekilde taban oluşuyor ve ardından bu sert yükseliş geliyor. İlk yükseliş sonrasında Mart'ın ortasına kadar kar alarak ilerlemişler. Bitcoin ise Mart'ın ortasında yerel tepesini oluşturmuş. En güncel yükselişte de aralığın ortasına kadar kar alarak ilerlemişler. Bitcoin ise aralığın ortasında tepe değerini görmüş. Şimdi de bu long pozisyonların yine arttığını görüyoruz. Bitcoin'de son yaşadığı kapitülasyon sonrası piyasa hissiyatı aşırı korkudayken desteğinin üzerinde durmaya çalışıyor. Aynı şekilde uzun vadeli Bitcoin tutan kişilere veya kurumlara baktığımızda 2024 yılında Ocak ayından Mart ayına kadar gördüğümüz Bitcoin'in bu yükselişinde uzun vadeli Bitcoin yatırımcıları çok agresif bir şekilde kar almışlar. Sonrasında yılın ikinci ve üçüncü çeyreğinde tekrar akümüle ettiklerinde Bitcoin'in de burada akümülasyonda olduğunu görüyoruz. Sonrasında Bitcoin 100 bin doların üzerine çıkarken yine çok agresif bir şekilde kar aldıklarını görüyoruz. Son birkaç haftadır da burada tekrar akümüle etmeye başlamışlar. Peki bu ne anlama geliyor? Burada aslında satış baskısının azaldığını anlıyoruz. Yani tabanı net bir şekilde oluşturduk diyemesek de en azından yaklaştığımızı ve belki de oluşturduğumuzu anlıyoruz. Haberlere bakarsak ortam çok gergin. Bitcoin fiyatı ile ilgili neredeyse olumlu haber yapılmamaya başlandı. Son birkaç haftadır da piyasanın hissiyatı korku ve aşırı korku bölgesinde. Bu tarz olumsuz haberlerin yaygın olduğu bir ortamı genelde peak yaparken veya düşüş öncesi görmeyiz. Genelde bize tabanı oluşturduğumuzun veya tabana çok yaklaştığımızın sinyalini verir. İşte retail yatırımcı gelmiyor, Bitcoin nasıl yükselecek diye düşünmeyin. Altcoin'lerden bahsetmiyoruz, Bitcoin'den bahsediyoruz. Bitcoin'in de yükselmek için şu anda retail yatırımcıya ihtiyacı yok. Artık daha çok kurumsal hareketlerle ilerliyor.
Bu nedenle makroekonomik göstergelerdeki belirsizlik Bitcoin'de olumsuz etkiliyor. S&P ile bir süredir birlikte hareket ediyor. O yüzden öncelikle geleneksel borsaların bu belirsizlikten kurtulup stabil olması gerekiyor ki yatırımcılar riskli varlık sınıflarına yönelsinler. S&P riskli bir varlık sınıfı olduğu gibi Bitcoin ondan da riskli bir varlık sınıfı. Mesela Bitcoin ETF'lerinde de bunu görüyoruz. S&P iyi durumdayken Bitcoin ETF'lerinde giriş oluyor. Kötü durumdayken de çıkış oluyor. O yüzden geleneksel borsa olumsuzsa bu Bitcoin'i de olumsuz etkiliyor. Bitcoin'de 75 bin dolarları kaybetmediğimiz sürece bunu bir akümülasyon evresi olarak kabul ederiz. Aynı burada ve burada olduğu gibi. Eğer Bitcoin kendisini 90 bin doların üzerine atabilirse o zaman gelen FOMO ile erken döngü ihtimalini güçlendirmiş oluruz. Eğer yana gitmeye başlarsak o zaman 2025'in sonlarına uzanan normal döngü senaryosu daha gerçekçi olur. Eğer ki Bitcoin'de 50 haftalık hareketli ortalamayı kaybedersek, yani şu anda ortalama 75 bin dolarda bulunan bu yeşil çizgiyi kaybedersek ve Mart 2024'teki high'ı kaybedersek, bunların altına düşüş demek tepe zaten oluşmuş, ayıya giriyoruz demek. Pozitif yönden bakarsak global likidite yükselmeye devam ediyor. Bitcoin'de etkisini ortalama 75 gün sonra görüyoruz. Yani illa global likidite tabanından tam 75 gün sonra yükselecekmiş gibi düşünmeyin. Yükselişe yakın olduğumuzu anlamak için kullanabiliriz. Bu da ortalama Nisan ayını işaret ediyor. Ayrıca Bitcoin'in mevsimsel eğilimine baktığımızda genelde Nisan ayı yükselişle geçiyor. Her zaman aynısı olacak diye bir şey yok fakat bugüne kadar gördüğümüz Nisan ayları genelde pozitif geçiyor. Buna ek olarak yaklaşık 2,5 aydır global likiditenin yükselişi de bu düşünceyi destekliyor. Global likiditenin yükselmesindeki sebeplerden birisi de dolar endeksinin düşüşü. Dolar endeksi burada genel bir düşüşte. Kısa vadede sıçrıyor gibi görünse de henüz genel düşüşünü bozmuş değil. Piyasalarda her geçen gün faiz indirimini daha fazla fiyatlamaya başlıyor. Şöyle bir düşünce var. Faiz indirimi geliyorsa o zaman geleneksel borsa çökecek diyenler var. Eğer Fed bu faiz indirimlerini piyasa çöktüğü için yapıyorsa evet, o zaman ayı piyasası sinyali olur. Fakat enflasyonun düşmesi, işsizlik verilerinin yavaşlaması ve S&P'deki düşüş nedeniyle piyasa bu indirimleri önceden fiyatlıyorsa ve dolar zayıflıyorsa çok da sıkıntı yok demek. Eğer ekonomide bir şeyler bozulup Fed panik içinde bir faiz indirirse işte o zaman geçmiş hareketlerde piyasanın hep çöktüğünü görmüştük. Şu anda öyle ani bir panik indirimi yaşamıyoruz. Tahmin edilen şeyler oluyor.
Hala Bitcoin'in gidecek yolu olduğunu düşünüyorum. Şu anda makul seviyelerde takılıyoruz. Hala 50 haftalık SMA'in ve Mart 2024'teki high'ın üzerindeyiz. Uzun vadeli yatırımcılar akümüle ederken kısa vadeli yatırımcıların da panik satışı yaptığı bölgede takılmaya devam ediyoruz. Yani ne yapmak istediğine karar vermek isteyen bir Bitcoin ortada konsolide oluyor. Burada daha önceki aralığa düşersek o zaman ciddi bir sıkıntı var, Bitcoin ayıya giriyor deriz. Yukarıdaki aralığa tekrar girersek o zaman sahte bir aşağı kırılma yaşayıp toparlamışız ve yeni bir zirveye hazırlanıyoruz deriz. ABD'de bütçe açığı artmaya devam ediyor. Başka bir deyişle dolar değersizleşiyor. Grafik üzerinden baktığımızda 2000'lerden bu yana bu açık artmaya devam ediyor. Açık arttıkça ulusal borç artıyor, ulusal borç arttıkça da daha fazla para basılıyor. Bu da S&P ve Bitcoin gibi riskli varlık sınıfları için uzun vadede olumlu bir durum demek. Buradaki sorumuz mavi bölgeyi kırıp yeni bir zirveye mi hazırlanacağız? Yoksa yeşil bölgeyi kırıp daha düşük değerlere mi gideceğiz? Kısa vadede beklenti çok ortada. Şu anda gerçekleşme ihtimali daha yüksek görünen önce 90 bin doları alıp sonrasında 100 bin doları alması. Şahsen bu ihtimalin olabilirliği bana daha yüksek geliyor. Ne kadar olumlu senaryo olsa da Bitcoin'de aldığınız riskin farkında olun. Mesela bir resesyon gördük diyelim. Bitcoin tarihinde ilk defa resesyon görmüş olur. Kurumsal alanda kabul gördükçe geleneksel borsayla daha çok korelasyon içinde. Bu nedenle böyle bir senaryoda çok daha olumsuz etkileneceğini tahmin etmek pek de zor değil. O yüzden makroekonomik göstergelerdeki belirsizlikleri çöpe atmayın. Kısa vadede ne kadar pozitif görünse de iki yöne de hazırlıklı olmak en doğru yaklaşım olur. Sonuçta gelen bir haberle tüm hissiyat aniden değişebiliyor. Trump'ın 2 Nisan'da vergi açıklamaları var veya ülkemizdeki siyasi belirsizlik ilerleyen süreçte dünyada nasıl bir yankı bulacak? Sadece ülkemiz değil, dünyanın genelinde bir belirsizlik var. Rusya-Ukrayna olsun, Filistin-İsrail, Amerika bir yandan. Biz mesela Avrupa ile bir yakınlaşır gibi olduk, bir gecede tekrar uzaklaştık. Yani bir gecede aniden bir şeyler değişebiliyor. Amerika buna nasıl bir cevap verecek? Yani anlayacağınız bu kadar global belirsizliğin olduğu ortamda hiçbir konuda kesin konuşamayız. O yüzden Bitcoin'de alınan riskin lütfen farkında olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.